Merhaba.
Buyurun.
Ben Seyit'i arıyorum.
Boşalttılar burayı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ama bana borç takıp gitti.
Eyvallah. Bulacağım seni. Bulacağım. Alo. Ben Sibel Hanım'dan aldım numaranızı. Böbrek hastasıyım, böbrek lazım. Seyit varmış. Organ işleriyle ilgileniyormuş. Yok arkadaşım, polis değilim. Böbrek hastasıyım diyorum, böbrek lazım. Mühye Sapa. Tamam, geliyorum.
Seyit abim seni bekliyor. Gidelim.
Allah kahretsin, yine mi sen lan?
Kimsin lan sen?
Seyit kaçma, gel buraya! Bırak beni, ben bir şey bilmiyorum. Konuşma lan. Sen kiminle uğraştığını sanıyorsun? Tamam tamam vurma.
Sakin ol, sakin. İşimiz var. Bana yaptıklarınızı tek tek anlatıyorsun. Sibel'le işbirliğinizin bütün detaylarını bilmek istiyorum.
Tamam. Tamam anlatacağım.
Konuş lan. Yoksa dökerim bütün dişlerini.
Tamam. Tamam bırak. Sibel Hanım beni aradı. Kızının böbreği sana uymuyormuş. Bana uyumlu bir böbrek bul dedi. Parası neyse vereceğim dedi. Doktoru falan da ayarlamış. Ben de eyvallah dedim. Bulduk birini. Sizinle beraber bizim adam da girdi ameliyata. Kıza yalandan sargı yapmışlar. Ama kesme biçme yok. Adamın böbreği takıldı sana. Şimdi bırak beni gideyim.
İyi günler memur bey. Bir ihbarda bulunacağım. Bütün kanıtlar elimde. Aslında konuşmanın zamanı geldi.